Arkadaşlar videoyu like atmayı, kanalına abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Ege'ye geçtim. Tabii ki geçtim Ege'yi. Görünmüyor Ege gördüğünüz gibi. Hiçbir yerde yok. Bildiğimiz o salonda ve şu an hiçbir yerde değil. Yatak sesi gelebilir.
Çocuğum. Çocuğum. Sen Adana'yı koruyacakmışsın. Ben de kardeşlerimi, tamam mı? Tamam babacığım.
Ah, ah.
Oh.
Ege ne oldu ne oldu diye dedi. İyi misin?
Oh.
Evet. Evet.
Oh.
Şimdi gel buraya. Gel buraya.
Oh.
Gel.
Oh.
Gel buraya.
Oh.
Şuraya çık.
Ay.
Arkadaşlar.
Kollarımı bağladı. Oh. Şimdi sen görürsün lan. Oh. Ah.
Aa.
Ne oldu maymun? Şimdi yerlerde sürmüyorsun.
Oh. Canım acıdı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi like atın, abone olun. Bye.